Merhaba arkadaşlar, ben BaburoYunda. Bugün sizinle birlikte Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar bir tane demir farmı yapmıştık. Ondan sonra bugün ise bir Wither iskelet keseceğiz. O videodan sonra arkadaşlar ben gittim bir kanat şey yaptım. Aldım kendime kırılmazlık onarım falan bastım. Ondan sonra bize bol bol bundan sonra barut lazım. Wither iskeletini kestikten sonra şu şekilde artık şey yapımına geçeceğim. Onun adını siz getirin. İskelet farmına direktmen geçiş yapacağız. Öncelikle biz şuradaki Wither iskelet kafalarımızı alalım. Yanlış yeri kırdık. Yanımıza 4 tane ruh kumu, obsidyenimiz var mıydı? Obsidyen yok. Şuradan bir obsidyen alalım. Wither iskeletini arkadaşlar End'in altındaki portalda kesmeyi düşünüyorum. Çünkü orada sağa sola kaçamayacağı için rahat bir şekilde kesebilirim. Lakin yanıma şuradaki kırık portaldan malzemeleri alsak. Şuradaydı. Nasıl olsa bu bizim işimize şu anlık yaramıyor. İçindeki malzemeleri almış mıyız? Evet. Şuradan 4 tane bir tamamdır arkadaşlar. 4 tane ruh kumumuz da tamam. Şimdi uçamadık. End'e geç, Nether'a geçip oradan End'e gidelim. Evet arkadaşlar şu şekilde End'e geldim. Şimdi End'de yapacağımız ilk olay bizim kendi portalımızın altında bir 5 basamak aşağı ineceğiz. Şöyle hemen portalımıza gelelim. Şuradan inelim. Şurası biraz daha 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan şöyle 3 şekilde aşağı doğru kazacağız arkadaşlar.
Portalın altı burası değil mi? Tamam. Arkadaşlar biraz fazla inmişiz. Da olsun. Şimdi burayı arkadaşlar 5'e 5 bir alan şeklinde açacağız. Portalın altı. Efendim? Şöyle altını açtık arkadaşlar. Şundan bir basamak, yani bunun bir önüne geçip iki tane şeyimizi koyuyoruz. Destek bloklarımızı kırıp artık şöyle 1, 2, 3 şu şekilde, yani bir Wither iskeletin oluşabileceği kadar obsidyenlerimizi koyuyoruz. Bunun üstüne artık kumları koyabiliriz. Yani şeyleri, ruh kumlarını. Arkadaşlar şimdi bunları kafaları biraz koyup uzaklaşıyoruz ki patladıktan sonra biz geçip vurmaya başlayalım. Şu an patladı. Evet. Biraz şuradan sesini kısayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canı çok hızlı gidiyor. 14 saniye bir şeyde Wither iskeleti kestik. Şimdi biz tekrar dünyamıza dönelim. Şeyin orada doğduk. Demir şeyinin orada doğduk, farmının. O sıkıntı değil. En azından demir farmının da nasıl işlediğine bir bakalım.
Yani güzel, verimli. Şunları tekrar bir çevirelim. Hala daha da çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Ha arkadaşlar şuraya geçen gün bir chunk portalı yükledim. Biz burada olmasak bile bu chunk portalı burada yüklemesine, buranın çalışmasına devam ediyor. Onun için hem iki taraflı, hem bunu çalıştırıyor, hem karpuz kabak farmını çalıştırıyor. Biz bugün Wither iskeleti kestik arkadaşlar. Karpuz kabak güzel. Bu çalışmaya devam ediyor. Wither iskeleti arkadaşlar, ay Wither iskelet de Creeper farmını buraya yapacağız. Öncelikle bir eve gidelim. Üstümdeki gereksiz malzemeleri bir bırakalım. Oradaki gerekli malzemeleri alalım. Geri gelelim. Bize iki tane de kedi lazım. Kedileri de tutup getirelim buraya. Şekil geldik. Tekrar eski yerimize. Ha arkadaşlar şu haritayı göstereyim. Video bunu da şu şekilde haritamızı da ortaya çıkarttık. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir güzel bir çalışmamız var. Bunu tabi ilerleyen zamanlarda büyüteceğim. Sadece şuradaki köylü farmı da gözüksün. Ya da gözükmesine de gerek yok. Bu kadar bile olsa bizim için yeterlidir. Şimdi şuraya şunları bir ver. Şunu şöyle koy. Şimdilik o dursun. Bir tane baskın atlattık arkadaşlar. Tabi köyde değil. Burası tamam. Şimdi biz bu malzemeleri alalım. Ve tekrardan gidelim. Maalesef ki. Bir dakika, kayışlarımızı da alalım. Evin altında kediler vardı. İki tane. Onları da direktmen farmımıza doğru götürelim. Tabi bilmiyorum. 3 tane kayış alalım da kayışla tutuluyor mu ediliyor mu diye.
Evet arkadaşlar, sabah da ettik. Şimdi öncelikli işimiz gidip şeyimizi hazırlayalım. Altyapımızı, ondan sonra kedilerimizi getiririz. Şöyle her bildiğiniz gibi arkadaşlar bir şey yapacağız. Creeper farmı yapacağız. Şu köşeden şu köşe 13, şuradan şuraya 5, aynı şekilde şöyle göstereyim. Şimdi ufaktan biz başlayalım. Malzemeleri şuraya koyalım. Şu kayışı koyalım. Şimdi gerekli olacak malzemeleri yanıma alayım. Şöyle bir alalım. Şunu alalım. Şunu ver. Şunu ver. Sonra halıları ver. Şuradan başlayayım arkadaşlar. Şöyle her iki sırada bir, yani iki sıra yapacağız. Şurası bizim creeperlarımızın düşeceği alan olacak arkadaşlar. Ben buralar arkadaşlar bir hızlandırma girelim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde farmımızı yaptık. Şimdi bunun üstünü kapatmak kaldı. Şöyle ufaktan bir altını göstereyim. Ha, bir de kedileri getirmek kaldı. Kedileri şurayla şuraya koyacağız. Şimdi burayı arkadaşlar şuradan bir su akıttım. Şeylerin gelip ölecekleri yerler. Şuralarda tabi camla kapatacağız. Onu sizinle birlikte yapmak istedim. Şimdi şu malzemeleri at. Şunu bırak. Şunu bırak. Şu gereksiz. Şu gölgeli camları alalım. Şunu al. Yetmeyecek de bunlar bize. Şurada vardı çalışma masamız. Bu arada arkadaşlar şeyimiz de güzelce çalışıyor. Şöyle bir önce hem uyuyalım arkadaşlar, hem de şeyimizi yapalım. Kedilerimizi getirelim. Tamamdır. Şimdi kayışları getirmemişim. Yani şeyimiz de bitti. Şeyimiz de bitti. Şekilde yavaştan gidelim bunlara. Zaten yerleri hazır arkadaşlar. Koyup koyup geçeceğiz. Creeper'lar arkadaşlar bunlardan korktuğu için otomatik olarak bizim o yaptığımız düşme yerine düşecekler. Kedilerden korktukları için. Allah, biz düştük. Önümüze bakmazsak. Buradan bir yerimizi açalım. Zaten Creeper'ların arkadaşlar normal yaratıklardan şeyleri belli zaten. Şu şöyle dursun. Şimdi bunu da Karşıya geçirelim. Aynı şekilde bırakacağız bunu da. Burada sadece Creeper'lar spamlı olacak arkadaşlar. Creeper'dan hariç hiçbir şey spawn olamayacak. Şimdi kedilerimizi de yerleştirdik arkadaşlar. Gelelim üstünü kapamaya. Üstünde de herhangi bir yaratık bizlerde spawn olmasın diye. Ya bunu 2 kat, 3 kat, 4 kat, 5 kat da yapabilirsiniz. Hani ihtiyacınıza göre. Şu anlık benim öyle fazla bir ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. Zaten tamamdır. Şimdi şunu da halledelim. Yarım basamak yetmedi. Şu iki siteyi de çevirelim. Vallahi demir farmımız çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Zaten bu şeyi yaptığım zaman Creeper farmı da rahatlıkla istediğim verimde çalışacak. Çünkü yapmış olduğumuz, daha doğrusu yapmış olduğum Chunk Base bunu da aktifleştirecek arkadaşlar. Ya buraya yapmamın nedeni o arkadaşlar. Bir daha hani Chunk Base yapıp içinden geçmek, portal kurmak, 2-3 tane 4 tane portal kurmakla uğraşmaktansa bu şekilde bir yerde toplamak daha iyi olacak. Şimdi aşağı inip gölgeli camlarımızı yerleştirelim. Bu şekilde sandığı açacağız. Hazır şunları da şu şekilde yanlarına yerleştirelim. Evet arkadaşlar, farmımız bu kadar. Biraz şöyle süsleme şeklinde yapalım.
Tamamdır. Şimdi Creeper farmımız hazır. Şöyle merdivenlerimizi yerleştirelim. Rahat, hızlı bir şekilde çıkıp gelmek için bayağı bir kır. Biraz uzun merdiven oldu da yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi ben burada biraz bir AFK bırakacağım arkadaşlar. Nasıl olduğunu, çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. %100 çalışacak da arkadaşlar. Yani herkesin yaptığı gibi izlediğim şeylerde, farmlarda yapılan şekilde yaptım. Şöyle tekrar gösterelim. Şöyle tamamdır. İçi güzel karanlık olmuş. Aa, kapıları açmayı unutmuşuz. Hemen o hatamızı telafi edelim. Tamamdır. Telafimizi hallettik arkadaşlar. Farmımız bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.